Herkese hayırlı cumalar. Yine sabah sağımından biraz istirahat ettikten sonra bugün evin önünden size e, bir kısa video çekmek istiyorum. Konumuz buzağlar olacak yine. Buzağının dün biraz anlatmıştık. E, animal doğumlarda başımıza gelen e, sebeplerden bahsetmiştik. Bugün ishalden bahsedeceğiz inşallah. Bu böyle başlamadan videomuza da evin önünde kızlarımı şöyle iki tane kızımı göstereyim size. Orada bir tane yavrum yatıyor. Şöyle göstereyim. Evin önünde hemen burada bir tane kızımız var. Burada da bir tane kızımız yatıyor. Sütlerini içtiler. Burada da dünkü konu mankenimiz erkek arslanımız yatıyor. Burası benim evimin önü. Şöyle şurada çiçeklerim var. Şurada büyük kızlarım, zeytin ağaçlarım ve domateslerim. Babamın ektiği, yetiştirdiği domatesler. Ee, ishal demiştik. Biz konumuza dönelim. Bu kadar şey yeter. Orada bir pursaklık var zannedersem. Birbirinin üstüne çıkıyorlar. Onu da takip edelim bugün. Bakın görmüş olduk. Arkadaşlar ishalden bahsedeceğiz. Buzağı ishalinden bahsedelim biraz. Ee, çünkü işletli, işmet, işletmelerimiz de biliyorsunuz çok önemli. Buzağı bizim neslimizin geleceğidir. Buzağlarımız sağlıklı olması lazım. Buzağlarımızda ishal problemleri yaşıyoruz ve bu ishaller maalesef e, bazen e, üzücü vakalarla, yani ölümle e, sonuçlanabiliyor. İshal dediğimiz sebepler çok olabilir ama biz temel sebeplere bir bakalım. Genelde biz buzağları çok sevdiğimiz için, bizim e, bilhassa üreticilerimiz çok sevdiği için buzağlarımıza bir de çok sevmemize rağmen çok da aceleci olduğumuz için aman aman hemen işimizi bitirelim diye buzağlarımızda bazı şeylere hiç dikkat etmiyoruz. Mesela örneğin en büyük sebeplerden bir tanesi, şöyle başlayalım arkadaşlar. Oğlumu da göstereyim böyle. Soğuk süt. Soğuk süt. Bizim hayvanlarımızın, daha evvel de söylemiştim, ortalama sıcakları otuz sekiz buçuk ila otuz dokuz otuz dokuz buçuk olabiliyor sıcak havalarda. Yani bu demektir ki bu sütler otuz sekiz dereceden aşağıya eğer düşük olur ise e, bizim hayvanlarımıza, yani buzağlarımızın içtiğinde ishal yapma sebeplerinden bir tanesi olabilir. Her zamanki gibi diyorum, hijyen. Hijyen, biberonlarımız, biberonlarımız arkadaşlar, her şeye dikkat ediyoruz ama bu biberonlarda nedense işletmelere eğer dolaşırsanız göreceksiniz ki biberonlar e, içi dışı sapsarıdır. O yüzden bu biberonlara lütfen dikkat edin. Bu biberonlarımız tertemiz olması lazım. Kesinlikle altmış veya doksan derece suyla yıkanması lazım. Ve muhakkak bir e, temizleyici herhangi bir maddeyle yıkanması lazım.
Ee, kesinlikle hijyen olmaları lazım ve bir dahaki ve bir dahaki emzirmeye bu biberonlarımızın hazır olması lazım. İki tane de burada size ağızlık getirdim. Biberon ağızlığı getirdim. Biri eski, biri yeni. En büyük hatalarımızdan bir tanesi arkadaşlar şu. Şu. Böyle bir biberon ağzı olmaz. Bu biberon ağzı o zaman yani biberona hiç gerek yok. Bu emziğe hiç gerek yok. Direkt şişeyi ağzına dayayalım daha iyi. Bu biberon ağzıyla verilen süt buzağı o an hem akciğerine de gitmeye ihtimali olur. Zaten emzirirken dikkat ediyorsanız hızlı çektiği için hayvan burnundan geliyordur. Burun deliklerinden geliyordur. Yani hayvana faydadan çok zarar veriyoruz. Bunu biz şöyle yapıyoruz. Nedense her şeye çok dikkat ediyoruz ama buzağlarımızı ya işletmede çocuklarımız varsa çocuklarımıza bu emzirmeyi yaptırıyoruz. Ya da işletmede herhangi bir işçi varsa işçilere bu işi yaptırıyoruz. Ama lütfen buzağı emzirmeyi kişi kendisi yapsın. Çok önemli arkadaşlar. Bunları özellikle çok bu şekilde açıyorlar. Neden? Hemen emsin. Çünkü çok aceleler var ya, hemen emsin ve ben gideyim diye. Ama buzağda dediğim gibi bu hem ciğer problemine hem ishal problemine sebep verir. Bu hiç açılmamış bir biberonumuz. Burada da bir tane iğne getirdim arkadaşlar. Şu iğne, şöyle göstereyim. Şu iğne, şu iğne ile şurada bakın belirlemişler. O noktayı açtığımızda iğneyle yeterli oluyor arkadaşlar. Çünkü bu ineklerimizin zaten meme uçları ancak bu kadar delikler. Ancak bu kadar delikler. Evet, biraz süre alıyor emmeleri ama e, lütfen arkadaşlar bu çok önemli. Buraya dikkat edelim. Bunları biraz buzağların başında, hatta buzağlar dikkat ediyorsanız analarını emen buzağlar bilhassa emdikten biraz sonra oynamaya başlarlar. Annesinin göğsüne vurur, ayağına vurur, gider öbür tarafa geçer. Yani midesini dolduğunda tekrardan oynataraktan yer, tekrardan rahatlatmaya çalıştığı için bir müddet sonra emmeye başlıyor. O yüzden diyorum ki buzağı e, meme, e, yani emziklerimizin şu uçları ince olsun. Buzağı hemen içmiyorsa da zamanla içsin. Biraz sabredelim orada. Çok önemli. Her şeyine dikkat ediyoruz. Bunda en çok dikkat etmemiz gereken şey bu. Eğer ki diyorsanız ki ya Mesut o kadar açtım ama hiç gelmiyor be birader diyorsanız da emzin. O şeyi getirmeyi unutmuşum. Biberonu getirmeyi unutmuşum. Oradaki o boğumu hafif şöyle yani açalım. Tam sıkmayalım. Biraz açalım. Böyle hava alacak kadar. Ondan sonra zaten yavaş yavaş gelecektir. Bu sebeplerden bir tanesidir arkadaşlar. Çok süt çekmesi.
Ee, dediğim gibi bir de şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunu zaten bazı arkadaşlar da yazıyor. Ne, ne diyorlar? İşte ben bir buzağıya şu kadar çok süt veriyorum. Şöyle çok. Arkadaşlar buzağıya çok süt vermek marifet değil. Çok süt buzağda size hastalık olarak, yani gene ishal olarak dönebilir. En önemli nokta şu. Gerekirse buzağlarımıza günde üç defa süt verelim. Tabii biz çok vakitsiz, çok zamansız, çok meşgul insanlar olduğumuz için hayvanlarımıza ancak günde iki defa gidebiliyoruz. O yüzden gittiğimizde ancak süt veriyor, verebiliyoruz. Ama buzağlarımıza genelde şöyle yapın. İlk sağılan inekten bir buçuk litre süt verin. Son sağılan inekten de bir buçuk süt verin. O şekilde yapın arkadaşlar. Yani bu buzağı günde dört defa bir buçuk bir buçuk içmesi gerekiyor. Yani yavaş yavaş sindirmesi gerekiyor. Buraya da çok dikkat ederseniz arkadaşlar, hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Yine yedi dakika oldu çünkü uzun videolar pek tercih etmiyorlar galiba seyretmeyi. O yüzden e, çok çok süt vermek, hani bir bizde bir deyim vardır ya, e, oğlunu çok sevmiş tutmuş şeyini kopartmış gibi. Yani bu deyim gibi olmasın arkadaşlar. Çok sevdiğimiz için çok süt bizim buzağımızın gelişimine faydası olduğu kadar zararı da olur. Bu bize yine ishalle geriye döner arkadaşlar. Buna da çok dikkat edelim. Bir dakika. Heh, bir de arkadaşlar şeyleri yaz, e, e, hatırlatırım tekrardan. Doğumdan sonra bunu çok ihmal ediyoruz. Lütfen bunu ihmal etmeyelim. Buzağı aldıktan sonra ilk yapacağımız şey, daha annesi yalarken dahi kordonuna, göbek kordonuna hemen tenderdiyot veya mavi sprey dediğimiz, yani antibiyotik olan içerisinde, oksitetrasiklin olan içerisinde bir antibiyotikle onun içine sıkarsak çok çok iyi olur. Çünkü oradan mikrop alma ihtimali çok yüksek ve bu da bize bir e, bakteriyel virüs olarak buzağlarımıza e, sıkıntı verebilir. Buzağlarımızı anneleri yaladıktan sonra buzağlıklarımıza götürdüğümüzde, daha evvel yine söylemiştim arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. İneklerin yemediği samanları veya ineklerden kalan otları veya işte yağmur görmüş biraz küflenmiş otları, işte bunları da dereye atmayalım, çöpe atmayalım, burada buzağların altına ataraktan kullanalım dediğimiz anda yaptığımız en kötü şey. Buzağı çok steril bir yerden, çok temiz bir yerden çıkıyor ve çok mikrop, yani e, çok affedersiniz e, pis olan bir yere çıkıyor ve bağışıklık sistemi de çok güçsüz olduğu için, o yüzden diyoruz hemen, yani en kısa sürede anne sütünü, ağız sütünü içirin ki bağışıklık sistemi kuvvetlensin diye. O yüzden pis bir alana, yani bakterisi çok olan bir alana çıktığından dolayı buzağı da bağışıklığı kuvvetli olmadığı için ve biz de buna katkı sağlıyoruz. Mesela güya çok temiz yap çok temiz bir şey yaptığımızı zannederekten kullanılmayan kaba yemleri onun altına, yani otları onun altına atıyoruz ve bu buzağı onları ağzından veya dilinden alıyor içeriye. İşte orada da bize çok büyük veya sağa solu yalayaraktan, o e, küflenmiş yeri yalayaraktan kontaminasyon dediğimiz E. coli'ye sebep olan, E. coli sebe-, e, mikrobuna sebep olan o bakterileri de içine alıyor arkadaşlar. O da bizim için çok sıkıntılı bir durum yaratabiliyor. Bir de arkadaşlar şunu dikkat etmeye çalışıyorum ve defaatle de söylüyorum. Tekrar e, bunu da son söyleyeyim çünkü on dakika oldu. Arkadaşlar bakın, bizim buzağı ishallerdeki en büyük sebeplerden bir tanesi şu. Ağız sütünü hayvanlara verdiğimizde ilk ağız sütünü veriyoruz ya, mesela üç gün tavsiye ediyoruz hep anne sütünü içsin diye. üç gün sonra eğer anne sütünden artık keseceksek, yani ağız sütü de bitmiş oluyor ya arkadaşlar, işletmelerinizde rica ediyorum buna çok dikkat edin. Bu çok önemli. İshallerin en büyük sebeplerinden bir tanesi şu, bir tanesi şu. Biz mesela bende sekizlik sağım var. Bazılarında e, on sekizlik veya bazıları iki iki sağıyor hayvanını. Normal taşımalı makineyle, yani el makinesiyle sağıyor. Arkadaşlar öyle bir şey yapın ki buzağların sütünü iki tane inek belirleyin. Buzağların sütünü, yani o, e, o aylarda doğan buzağların sütünü iki tane inek ayırın. Sadece o iki ineğin sütünü buzağlara verin. Neden? Çünkü bu hayvanların her birinin süt yağ oranı farklı, protein oranı farklı. Yani çok ufak ince hesap, yani çok ufak ince detaylarla farklı olabiliyor bazen. Farklı olduğu için, kiminin daha yüksek, kiminin daha az olduğu için arkadaşlar, bu karışım bir yere döküldüğünde, yani sekiz veya işte yedi veya daha çok hayvanın sütü aynı anda oraya geldiğinde çok farklı farklı yağ oranlarında, protein değerlerinde süt her gün hayvanlarımıza, özellikle yeni doğan daha bir aydan önceki, daha bir aylık olmamış buzağlara verdiğimizde bu sürekli değişikliklik farklılıktan nasıl hayvanlarımıza mesela kesif yem verenler bilirler. Bir marka yemi değiştirdiğimizde ertesi gün hayvan asidoz olma ihtimali çok yüksektir. O yüzden mayayla destekliyoruz veya sodayla destekliyoruz. Niye? Çünkü o yemin değeriyle, velev ki protein aynı olsun ama o yemin içeriğiyle, o yemin enerjisiyle, o yemin içer-, için-, içindeki gıdalar farklı olduğu için hayvanı aynı proteindeki yem bozabiliyor, asidoz yapabiliyor. Aynı şekilde buzağlarda da farklı farklı ineklerin bir yerde biriktiği süt ve her gün başka başka ineklerin sütü, yani değişik değişik ineklerin sütünü içtiğinden dolayı bu hayvan her gün değişik yağ oranı, değişik protein oranından dolayı Zaman bir zaman içerisinde bir zaman sonra ishal oluyor ve bu ishali neden hiç durduramıyorum diye düşünüyorsunuz ve sürekli tedaviye gidiyorsunuz. Bu size zarar olarak dönüyor. Buzağınızın da gelişmesine engel oluyor. Bakın iki tane işletmenizde veya çoksa buzağınız üç tane, sadece o üç hayvanın sütünü verin. Ta ki o buzağlarınız bir aya geçsin diye. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu konuda üşenmeyelim. Bu konuda bu işin üstüne düşelim. Ben dediğim gibi sadece anne sütünü üç gün veriyorum. üç gün sonra süt maması veriyorum. Neden süt maması veriyoruz? Bunu tekrar tekrar gene tekrarlıyorum, söylüyorum size. Süt mamasının içerisindeki kuru maddeler hep aynıdır. Aynı. Mesela bir marka seçer, büyük işletmeler mesela bir marka süt seçer, süt tozu seçer ve o marka süt tozunu sürekli onu kullanır. Çünkü onun içerisinde kuru maddesi, e, işte diğer elementleri hepsi aynıdır. Ve hep aynı şeyi emdiği için buzağda sıkıntı olmuyor. O yüzden biz süt tozunu tercih ediyoruz. Ama süt tozu değil, süt vereceğim diyen arkadaşlara tavsiyem, ricam daha doğrusu, iki tane hayvan seçin. İki tane hayvan seçin işletmenizde. O iki hayvanın sütünü buzağlara vermeye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu bize şöyle sonuçlar doğurabiliyor buzağlarda. Mikro, mikrobiyal, bir dakika arkadaşlar, bir ses geldi. Neyse tamam. Mikrobiyal, bakteriyel, virel ve parazit, parazitel dediğimiz şekilde buzağlara bulaşan e, mikroplardan doğan ishallerimiz oluyor. Bunun bir kısmını biz evet çok ilerleyince antibiyotikle, ama bir kısmını mesela mikrobiyal ve bakteriyel ishalleri evet belki antibiyotikle bir şekilde durdurabiliyoruz ama viral ve parazitel e, bakterilerimizi daha anne karnında aşıyla altmış gün doğumuna kala bir aşı, kırk gün doğumuna kala veya otuz beş gün doğumuna kala bir aşı ve doğduktan sonra da aşıyla bu aşıları e, veteriner hekimlerinize sorabilirsiniz. Bu aşıları tedarik edip bu aşıları yaparsanız buzağlarınız bu tipte koruma altına alabilirsiniz. Arkadaşlar yine söylüyorum, on beş dakika oldu. Buzağı bizim için çok önemli. Buzağı demek hijyen demek. Hijyen olacak demek. Buzağı demek sürekli aynı kuru maddeli, aynı yağ oranı, aynı protein değerinde gıda alması demektir. Buzağı demek zemini tertemiz olması, olmak demektir. Buzağı demek bizim geleceğimiz demektir. Lütfen buralara dikkat edelim arkadaşlar.
Allah inşallah herkese sağlıklı, sıhhatli e, bir gün nasip etsin. Buzağların sağlıklı, sıhhatli olmasını nasip etsin. Buzağlar bizim geleceğimiz. Eksik bir şey olursa yine tekrardan arkadaşlar bana yazarsınız. Yine bildirirsiniz. Dediğim gibi unutmuş olabiliyorum. Unutuyor olabiliriz. Konuşurken heyecanlanıyor olabiliriz. Kolay değil. Sizin karşınızda çıkıp konuşmak hiç kolay değil. Heyecanlanıyor olabiliriz. O heyecandan kelimeyi yanlış telaffuz etmiş olabiliriz. Bir yerini iki demiş olabiliriz. Bunları da daha sonra dönüp seyrettiğimizde zaten anlayabiliyoruz ama sizin hoşgörünüze sığınaraktan, anlayışınıza sığınaraktan tekrar tekrar düzeltmiyoruz. Çünkü ben biliyorum ki bizi iyi niyetle dinleyen çok arkadaşlarımız var. Her zamanki arkadaşlar dediğim gibi süt, günde iki bardak süt e, faydalıdır. E, herkese tavsiye ediyorum. Lütfen için. Bir de arkadaşlar şeyimi bitirmeden önce Bekir kardeşim yazıyor. Bekir kardeşim yine yazmış. Bekir kardeşim, sen iki günde bir bana bir rasyon yazıyorsun. Önce abi daha elimde yani dört gün önce elimde hayvan yok, ithal hayvan getireceğim. Bu işe başlayacağım inşallah Allah'ın izniyle dedin. Ben de hayırlısı olsun dedim. Hatta onun adına sana bir e, senin adını anaraktan bir video çektim. Şimdi e, tekrar yazmışsın. Ben bu rasyonla hayvanlarımı besliyorum. Çok da kazanıyorum diyorsun. Arkadaş sende hayvan var mı yok mu onu da anlamadım. Gelecek diyorsun. Geldi diyorsun. Var diyorsun. Bekir'cim bana net bir şeyler yazarsan ben sana yardımcı olmaya çalışırım. Ama lütfen e, biraz daha dikkatli yazarken daha dikkatli olalım. Birbirimize yazdıklarına veya konuştuklarımıza dikkat edelim. Çünkü beş gün önce elinde hayvan yoktu. Öyle yazmıştın. İthal düve getireceğim demiştin. beş gün sonra ben bu rasyondan para kazanıyorum diyorsun. Evet, süt parası iyi değil ama yine de para kazanıyorum diyorsun. Ne zaman ithal düvelerini getirttin? Ne zaman doğurttun? Ne zaman sağmaya başladın? Kazanmaya başladın? beş gün içerisinde bu iş oluyor mu? Eğer oluyorsa sen çok müthiş bir e, işi başarmışsın. Eğer hala getirmediyse de geldi gibi konuşuyorsan da arkadaşım lütfen biraz daha dikkatli olalım, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yine tekrar buzağlarımıza bir bakalım. Orada yatıyorlar. Şurada oğlum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Eksik bir şeyim olursa lütfen yazın. Lütfen beni uyarın. Öğleden sonra çekeceğimiz videoda da yine dediğim gibi iki defa sağım yaptığım, yani fresh grubunu dün anlattık. Bugün iki defa sağım yaptığım grubumu anlatacağım inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.